Arkadaşlar, duyabilirsek eğer kadınlar ilgisiz, sevgisiz erkeklerine şöyle feryat ederler. Derler ki, eğer sen benim en iyi arkadaşım olsaydın, ihtiyaç duymazdım başka hiç kimseye. Eğer sen benim korktuğum değil, derdimi paylaştığım olsaydın, saklamazdım senden kendimi. Eğer sen benim söylediklerimi biraz olsun anlasaydın, susardım yanında daha çok ve ben de dinlerdim seni. Eğer sen benim kalbimi okşasaydın, ayrılmazdım kollarından. Eğer sen beni şımartsaydın ara sıra, hapsetmeseydin karanlığa, atmasaydın kuyulara, tüm hayatımı adardım senin yoluna. Eğer sen beni özür dileyecek kadar değerli görseydin, haksız olduğunda en büyük kusurlarını dahi affederdim bir anda. Eğer sen beni ilk günkü gibi sevip incitmeseydin, ben düşünmeden güvenerek girerdim koluna. Erkekliğini kanıtlamak gibi bir derdin olmasaydı eğer, kendine biraz güvenseydin, sesinin tonunu her ağzını açtığında yükseltmeseydin, ağlattığında gözyaşlarımı silseydin, üzgün uyumama izin vermeseydin, tenimden değil, kalbimden öpseydin, anlayabilirdim belki seni. Yalnızlığımı bırakıp odama düşerdim yollarına, tutardım ellerinden. Şimdi vazgeçtim. Şimdi vazgeçtim bana verdiğin dertten, kederden, üzüntüden, kötülükten ve tüm olmazlarından vazgeçtim. Durdurmalarından, ağlatmalarından, tehditlerinden, bağırışlarından, huysuzluklarından, küslüklerinden vazgeçtim. Düzeleceksin diye umut ettiğim tüm hayallerimden vazgeçtim. Vazgeçtim ben senden. Senin yalnız bedenimi değil, yüreğimi de ezerek aşağılayan sahte sevginden, her şeyinden vazgeçtim. Hoşça kal diyemiyorum sana. Ne isen sen, sadece onunla kal. Evet arkadaşlar, işte bunlar kadınların feryadı. Ne kadarını anlayabilirsiniz artık.